Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 29 Nisan Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepinize iyi haftalar diliyorum. Dur ileri alma, çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Sadece cumartesi pazar videolarına dönün de Allah rızası için 1-2 dakikasını bir izleyin. Orada bir anket ayarladık sizler için. Sizlerin görüşleri önemli. O yüzden o ankete katılmanızı rica edeceğim. Videonun şuralarında çıkıyor ve yorumlara da görüşlerinizi bildirin ki ona göre bizleri yönlendirin istiyoruz. Her zaman dediğimiz gibi tanıtım videomuzu ve arkasından çıkacak olan kasa katlama, iddaa nasıl oynanır, kupon nasıl tutturulur videolarımızı izlemeyen yeni gelen takipçilerimize hoş geldin diyoruz öncelikle ve o videoları izleyerek başlamalarınızı rica ediyoruz ki kazanabilmek için. Onun dışında tahminsliplus.com'dan yine yönetmenim şurada paylaşır. Kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Nisan ayında sadece benim 20'ye yakın kuponum tuttu. Atilla'nın da yine 13, 14, 15 civarı kuponu tuttu. Mart ayında yine böyle 17-18 kupon benim tuttu. Atilla'nın da yine o civarda kuponu tuttu. Yani muazzam başarılarımız var. Son 2 ay içinde hem yorumlarımızı dinleyip notlarınızı alıp kendi kuponlarınızı 3-4 maç şeklinde yaparsanız hem de sitemizdeki kuponlarımızdan faydalanırsanız bol bol karlı çıkarsınız. Ay geneline baktığımızda tabii önce o videoları izleyip nasıl yapacağınızı öğrenmelisiniz. Bir de Instagram hesabımızdan yine ekranın köşesinde yönetmenim paylaşır. Küçük harflerle birleşik İddaabilir TV Sukru olarak bizleri takip ederseniz orada da yine duyuru bildirimlerimizle ve haftada 1-2 gün sevgili Atilla Arda Bora ile olan canlı yayınlarımızda sizlere kazandırmaya devam ediyoruz. Pazartesi günü çok fazla maç yok ve misillerimizi ufak tutalım. Zaten hafta sonu yeterince kazanmışızdır diye düşünüyorum. En azından çarşamba, perşembe, cuma üst üste sitemizde kuponlar tutturarak sizlere kazandırdık. Cumartesi, pazarda mutlaka inşallah kazanmışızdır. Cuma gecesinden çekiyoruz biz bunu. O yüzden misilleri ufak tutalım. Zaten çok fazla güzel maç yok. 5 maç yorumlayacağız sizler için. Bir de Yıldızlı Her Şeyden biraz veya özelle olan biten gelişen oluyordu biliyorsunuz her pazartesi videolarımız. Bu hafta çekemedik iş yoğunluğumuzdan dolayı ama yönetmenim yine şurada paylaşır arka arkaya Yıldızlı Her Şeyden biraz son videosu aşk ve sevgiyi konuştuğumuz, onu izleyip destek olabilirsiniz yorum ve beğenilerinizle. Yine üzerinde bir önceki OBG videosu olan biten gelişen videosunu yine yönetmenim yukarıda paylaşır. Ona da yorum ve beğenilerinizle destek olursanız ve şu an bu videoya da yorum ve yazarsanız ve like beğeni gönderirseniz seviniriz. Bizi de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırız sizler sayesinde. Yapacağınız şeyler belli. Sizlerden sadece bunu rica ediyoruz. Onun dışında zaten nasıl kazandırdığımızı bilen biliyor. Bilmeyen de o videoları izledikten sonra öğrenecek.
İlk maçımız 153 koduyla İtalya'da Atalanta kendi evinde Udinese'yi konuk edecek. Cumartesi pazar videolarımızda da anlattığım gibi ihtiyacı olan takımlara daha çok gitmeliyiz ama burada biraz tehlikeli bir durum var tabi. Udinese alt sıralardan kendini kurtarmaya çalışıyor. Atalanta ilk 4'ün 5'in içine atıp Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye çalışıyor. Kendi evinde muazzam oynuyorlar. Çok çok gol kaçırdıkları Empoli mücadelesinde bile 0-0 bitti ama çok goller kaçırmışlardı. Daha sonra Napoli'yi yendiler ve Kupada Fiorentina'yı yendiler. Udinese'de Roma ve Lazio deplasmanlarında yenildi. Gol atamadı kendi sahasında. Sassuolo ile 1-1 berabere kaldı. Burada Atalanta yine baskılı başlayacaktır kendi evinde diye düşünüyorum. Defansında bir tane sakatı var. Udinese de yine defansta önemli bir isim. Şüpheli gerçi oynayabilir ama orta sahada önemli bir isim. Fofana sakat oynayamayacak. Yine Behrami orta sahada oynayamayacak. Burada Atalanta galibiyeti bekliyorum ama 1.15 çok düşük oran. Nasıl yükseltebiliriz bunu? Ya ilk yarı 1 ya handikap 1 olarak yükseltebiliriz ama bence gol tercihlerine gitmek daha iyi. Atalanta'nın 3-0 ya da 3-1 gol yese bile yeneceğini düşündüğüm için üst tercihini değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 154 koduyla Konyaspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Ligimiz öyle bir hal aldı ki artık son 5 hafta lig yeniden başladı adeta Başakşehir'in puan kayıplarıyla. Şu an Galatasaray bütün maçlarını kazanırsa şampiyon, işte Beşiktaş bütün maçlarını kazanırsa o da şampiyon çünkü birbirleriyle oynayacaklar. Bu ikisine bakmadan Başakşehir bütün maçlarını kazanırsa ki arada Galatasaray maçı da var, o da şampiyon. 3 tane yani şampiyon adayımız var. Hepsi de birbirine yakın bence şampiyonluk şansları. O yüzden çok önemli mücadelelere geliyoruz. Konyaspor'un performansı çok iyi değil tabii son zamanlarda ama bir büyük olduğu zaman karşısında Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe biliyorsunuz böyle takımlar farklı motive oluyorlar. Kendi evlerinde yine elinden geleni yapacaklardır. Galatasaray'da Malatyaspor'u kupada hafta içi 5-2 yenmişti. Moralli. Marcano sakatlık problemi var. Oynayamayacaktır büyük ihtimalle. Onun dışında Sinan Gümüş şüpheli görünüyor ama ilk 11 oyuncusu değil. Konyaspor'da da Jahovic şüpheli görünüyor ama maç gününe kadar iyileşebilir. Yine o gün bakarsınız. Bu mücadelede ben yine Konyaspor'un oyunu biraz kitleyeceğini düşünüyorum. Yine kontralarla gol arayacağını düşünüyorum ama Galatasaray bu moral motivasyonla Başakşehir puan kaybetmişken, kupada farklı galip gelmişken bu mücadeleden galip geleceğini düşünüyorum. Zaten oranı 1.70 ile açmışlar. Sonra 1.65, 1.60, 1.50 derken düşürdükçe düşüyorlar. Belki pazartesiye 1.45'e 1.40'a kadar bile düşebilir. Yine 1.50'den galibiyetini oynayabileceğimiz gibi karşılaşmanın 2-0 ya da 2-1 aralığında kalacağını düşündüğüm için alternatif kuponlarımıza yüksek orandan 1.80 gibi bir oranla onu da değerlendirebiliriz. Bir sonraki maçımız 155 koduyla Yeni Malatyaspor kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk edecek. Hafta arasında Malatyaspor Galatasaray'a yenildikten sonra Erol Bulut istifa etti. Malatyaspor'da Moralsizler ama kendi evlerinde yine takım fena oynamıyor. Onu da söyleyelim. İki takım da orta sıralarda, daha doğrusu 8. 9. sıralarda 5. sıraları hedefliyorlar. Avrupa Kupası için biliyorsunuz 5. sıra önemli bir hale geldi Galatasaray kupayı alırsa diye. Kasımpaşa'da Ramazan Köse sakat, Askalecileri ve Veysel sakat, Veysel Sarı sakat. Onu söyleyelim. Erkan Kaş kırmızı kart cezası Malatyaspor'da da. Bu mücadelede ben her iki takımdan da yine açık futbol, zevkli bir futbol, tempolu bir futbol bekliyorum. İki takım da birbirinin defansif zaaflarını değerlendirip goller bulacaktır. Sağlam tercih bana göre karşılıklı gol var olacaktır. İki takımdan da goller bekliyorum. Onun dışında bir tercih vermeyeceğim. Bir kuponumuza var koyalım. Öbür kuponlarımıza gerek yok. İsteyenler üstte de gider diyorsa alternatif yapacağı kuponlarda üstte değerlendirebilir. Ben karşılıklı gol varı öne çıkarıyorum. Nordsjælland Midtjylland mücadelesi var. Varı üstü 1.25 oran, pek giresim gelmedi. Bu maç 0-0'da bitebilir. 3-3'te bitebilir çünkü. Bir diğer mücadelemiz 156 koduyla Fiorentina kendi evinde Sassuolo'yu konuk edecek. Fiorentina da güzel mücadele eden, zaman zaman şanssız bir şekilde puan kaybeden bir takım. Şu anda her iki takım da orta sıralarda, 11 ve 12. sıralarda, ne düşme ne çıkma dertleri yok şu anda. En son performanslarına baktığımızda Fiorentina fena oynamadı. Juventus mücadelesinde 2 de direği vardı sanırım. 2-1 yenildi. Kupada Fiorentina Atalanta'ya yine 2-1 yenildi. Udinese'de 3 maçtır, Sassuolo'da pardon 3 maçtır berabere kalıyor. En son Udinese deplasmanında bir puan almışlardı. Onlar da rahat takımlar. Baktığımız zaman Fiorentina'da önemli bir şey yok ama Sassuolo'da yine defansta iki isim sakat. Bir de Locatelli sarı kart cezası orta sahada Sassuolo adına önemli bir isim ama yine bu maçta da gol bulabilirler diye düşünüyorum ben. O yüzden Fiorentina tarafından 2-1 ya da 3-1 kazanılacağını düşündüğüm mücadelede 1 ve üst tercihlerini öne çıkarıyorum. Ama ilk kuponda tabii üst deneyebiliriz. Alternatif kuponda 1 deneyebiliriz. Dediğim gibi Sassuolo'nun da gollere katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Ve pazartesi günü son mücadelemiz saat 22'de Real Betis kendi evinde Espanyol'u konuk edecek. Yine baktığımız zaman takımların amacı, hedefi var mı? Bakıyoruz en son tabii orta sıralarda yer alıyorlar. Ne çıkma ne düşme dertleri yok. Böyle durumlarda birçok ligde son haftalarda motivasyon düşüklüğü, performans düşüklüğü gözlüyorduk zaten. Real Betis, Sevilla ve Valencia'ya yenildikten sonra Levante karşısında eksikleri de vardı. Yine üst önermiştik. 4-0 bitti ama Real Betis'in de gol atabileceğini söylemiştik. Eksiklerden dolayı sanırım etkilendiler. Gol atamadılar. Farklı yenildiler. Ama kendi evlerinde daha etkili oynuyorlar. Yine hücuma hızlı çıkabiliyorlar. Espanyol ise son 5 maçtır yenilmiyor. 3 beraberlik, 2 galibiyeti var. Levante'ye 2-2 berabere kaldı, yenilmedi. Kendi evinde Celta Vigo ile yine karşılıklı gol vardı dediğimiz mücadelede. Kazandırmıştı. 1-1 berabere kalmıştı. Betis'te Carvalho orta sahada şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Espanyol'da defansta iki önemli isim sakat. Onun dışında orta sahada Granero sarı kart cezalısı. Pablo Piatti de yine sakat ileri uç oyuncularından ama Iglesias var orada. En azından yine Goller bulacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada da beklentim her iki takımın da gol atması. 1.35 gibi bir oranı var. Sağlam kuponlara karşılıklı gol var. Değerlendirebileceğimiz gibi alternatif kupona da biraz daha riske girerek üst tercihini değerlendirebiliriz. 1.55 gibi orandan diye düşünüyorum. Pazartesi gününden seçtiğimiz maçlar bu kadardı arkadaşlar. Videonun başını ileri aldıysanız lütfen dönün dinleyin. Sizler için önemli bilgiler veriyorum ve cumartesi pazar videolarımın da yine başındaki ilk 1-2 dakikayı dinleyin. Sizlere bir soru sorduk çünkü sizlerden bir ricamız var. Kanalımızı dediğim gibi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız daha çok insana ulaşabiliriz. Yorum ve like'larınızı videoya göndermeyi unutmayın lütfen. Şurada çıkan fotoğrafıma tıklayarak kanalımıza abone olarak takip ederseniz ve abone olduktan sonra yanında çıkan zil işaretine basarsanız her yeni video yüklendikçe bildirim almış olursunuz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Salı günleri videolarımız geç geliyor. Her pazartesi videosunda söylüyorum. Artık o videoları, başta önerdiğim videoları izlerseniz öğreneceksiniz zaten. Hepinize bol şanslar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Touch it,
Hoşçakalın.
Hey, yo, Swizz, I don't think they ready for this shit.
bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Nope.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.